Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Birlikte Murder Mystery oynuyoruz Aras'la. Evet.
Aras bakar mısın bana? Ha. Aras. Ha?
Evet. Hemen. Arkadaşlar gizemli kutudan falan açmak istiyorum ama açamıyorum. Dur, bunlar neymiş? Çok merak ettim.
Ah vuruldum ya.
Aferin Aras. Katil miydin?
Evet.
Arkadaşlar Aras katilmiş. Beni öldüremedin. Ha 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 ha.
İlk başta seni öldürecektim ama videodasın diye öldürmedim canım.
<laughs>
Neyse sen gel gör. Ben ikinci turda da bir katil olayım görsen.
Kanka bende efsanevi ve antik var. Benim şeyim
Dur ben sana bir şey bakacağım.
kanka benim şeyim
Senin profiline bakamıyorum. Dur.
kanka benim sadece bu ikisi var.
Etil ifiyi ver. Ben sana etil ifiyi ver ya bana bir kere.
Neyi?
Etil ifi.
Etilifi ne?
Ya var ya. Bak.
He. O benim arkamdaki böyle şeyler mi? Zombili.
Elit ifi. Elit ifi.
Elit ifi ne ya?
Elit.
Eliti mi? Elit radyosu.
Evet. Aha.
Yok kanka, o verilmiyor ayrıca.
Ha.
Kanka bendeki bütün bıçaklar onlar. Diğerleri de takas edilmiyor. Bak bendeki bütün bıçaklar bunlar. Arkadaşlar göstereyim, evcil hayvanlar da bunlar. Bunlara bir şey veriyorsan ver, vermiyorsan verme. Bak benim bıçak efsanevi.
Dur.
Buz devri de antik. Abi ya. Bunları onlara alamazsın. Bakayım derin denizin şey gözüküyor. Yok kanka. Benim
Vermeyek ya.
ne?
Vermeyek.
Benim umurumda değil. Gene yani.
Buraya bakın. Buraya.
Oh, her an bana çıktı. <laughs>
Yine mi sen öldün?
Öldüm lan ben. Lan ben oyun daha başlamadan adam beni bıçaklamış.
<laughs>
Ben görmedim.
Aras ya.
Bak ben şöyle, ben böyle böyle seviniyordum. Bir bak.
Aras birlikte saklanalım kaçalım, tamam mı?
Ben şu an bir yerdeydim. Adam nerede olduğunu bilmiyorum. Saklanmıştım. Görmedi. Adam hiçbir yerde yoktu. Adam beni aniden öldürdü.
Hı. Kanka bir şey söyleyeceğim. Birbirimizle birlikte takılalım.
Tamam. Neyse.
Söylemem.
Tamam. Ama sen benimle çakılmak mı istiyorsun?
Evet.
Sen beni öldürürsün ama.
Kanka ne olduğumu göstereyim mi?
Göster.
Bak şu köşede göstereceğim. Seni bununla öldürürsem ben de ölürüm.
Ben öldüm bile.
Aa! Nasıl? Oğlum şeriftim.
De vursana.
Kanka vurdum, adam zıpladı.
O zaman yere vur.
Evet. Aras'ın önünde yemek yiyen Heron Papi. Yok, Heron Papi değilim ben. Adamın, ay kızın kromo köpeği var.
Benim de var.
Göster. Kanka o ateş kedisi. Ben kromo kromo. Rengarenk bak.
Bakayım.
Adamın benim değil.
Bu?
Kanka onu nereden aldın? Ne olur ver.
Adam bana bunu verdi, ben de bunu aldım.
Kanka bana oradan bir güzel pet verebilir misin? Zaten kullanmıyorsun.
Evet tamam.
Aa, arkadaşlar Aras'ın şeyi çok güzelmiş. Petleri. Nasıl elde etmiş Allah bilmiyorum.
Elit'i kendim Elit'i Tuna verdi 4 tanesine. Ateş kedisini de Tuna verdi. Bu Anka'nı kendim aldım.
Anka'yı nasıl aldın?
Ha?
Anka'yı nasıl aldın? Kanka Anka'yı bana versene.
Tam ben onu kullanmıyorum, vereyim.
Tamam. Kanka.
Ama sonra bak sakın takas yapma.
Tamam yapmam zaten bunu. Kanka bu çok değerli.
Oyunun en değerli şeylerinden biri.
O zaman vermem.
Kanka ne olur ama ya.
Yok.
Kanka ama zaten kullanmıyorsun. İşe yaramıyor senin için.
Kaç günlüğüne vereyim diye düşünüyorum. Dur.
Kanka bak verirsen ben bütün bıçaklarımı veririm.
Yok o kadar da değil. Dur bak. 3 günlüğüne veririm. 3 gün sonra alırım.
Tamam. Buzanka.
Ha?
Gel. Arkadaşlar Buzanka'yı aldık.
Ben olmasam alamazdım.
Evet.
Hayatta ilk vermişim.
Hı. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar bu ne? Çok güzel. Ben bununla bayağı bir oynarım.
Ama senin işte içinde öğrenmiyor ki.
Yo yarıyor. Arkamda biri olmuş oluyor.
Ne yarıyor? Ne?
Arkamda biri olmuş oluyor. Ve çok güzel gözüküyor. Ayrıca bıçaklar da işe yaramıyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ne, hangi bıçak olursa olsa aynı değil mi?
Evet.
Her bıçaklar aynı sayılır. Niye söyleyeyim mi?
Neden? Hepsi öldürüyor.
Çünkü hepsi bıçak.
Evet. Ayrıca hepsi öldürebiliyor.
Evet.
Lan!
Bu bana nasıl aldır Aras?
Oğlum kim saldırdı? Ben de öldüm. Ama kim saldırdı?
Lan bu görünmez mi ne lan?
Bu kızmış. Sana bıçak atmış.
Oo, ben zıplıyordum lan. Nasıl attı?
Harbi.
Arkadaşlar Ege ben bu ara şu an benim şey almama çok az kaldı.
Ney?
Hayalet.
Ha?
Hayaleti.
Kanka nasıl alıyorsun?
Para toplayacağım, para toplayacağım, alacağım.
Abi parayla alınmıyor ki.
Çok az kaldı. Benim param bir alt tire 0, 1, 5.
Ne? Kanka nasıl o kadar para topluyorsun da hangisinden açıyorsun?
Güçlere geliyorsun, güçlerden para toplayıp alıyorsun.
Ha, ben bıçaklardan bahsediyorum. Ha, hayalet 6000.
Ha.
Abi çok pahalı.
Yo, ben ona biriktireceğim.
Arkadaşlar hayaleti almamı istiyorsanız bu videoya like atıp abone olun. Robux'la hayaleti alırım. Bakın Robux'um var.
Bak.
Robux'la hayaleti alırım la.
Gelirse alacaksın bak, çekerek alacaksın.
Arkadaşlar buraya abone like alırsanız bir hafta sonra bunun videosu gelip hayaleti alıyorum.
Tamam. Kabul mü?
Ama abone ve like atarsanız.
Tamam. 0 like geliyormuş.
Ondan sonra ben de almam, bana ne? Arkadaşlar bu videoya sadece abone like olun. Ondan sonra bakın bu videoya 10 like abone gelirse bunu alıyorum. 10 like 10 abone. Çok bir şey değil.
800 like gelirse
200 like gelirse hem hayaleti alacağım hem de spiriti alacağım.
hepsini al. 200, 200 bak 200 gelirse hepsini alırsın.
Abi o kadar para yok.
Bana ne?
Sana ne?
Ben de alamayacağım, sen niye?
Arkadaşlar şuradan bir 400 elmas alıp Hesta alalım mı?
Ya bu Robux'undan her an Poppy'ye dönüş ya.
Yok kanka. Biz Heron Papi değiliz, değiliz.
Niye? Biz neyiz?
Pro Ninja.
Senden daha prosu geldi.
<laughs>
Oha
Arkadaşlar 11 dakika olmuş.
Ha?
Arkadaşlar 11 dakika olmuş. Bugün videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.